Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün Aslan Burcu ile devam ediyorum. Sevgili aslanlar, yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Aslan olan arkadaşlarım. Ee, Eylül ayında sizi neler bekliyor? Buna bakacağız sevgili aslanlar. Evet, Eylül'ün onuna geldik biliyorum arkadaşlar. Şu ara biraz e, videolar aksadı. Okul telaşı ve kendi koşturmacalarım yüzünden yetiştiremedim videoları. Evet, en azından Eylül'ün onundayız ve önümüzde yirmi günlük bir süreç var. Yine de biz Eylül diye niyetlenelim, bakalım sizi neler bekliyormuş. Sevgili Aslan Burcu'm, yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Aslan olan herkes izleyebilir arkadaşlar. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hadi bakalım Aslan Burcu'm, bakalım Eylül'ün genel enerjilerine sana neler verecek. Çok güzel üç kart verdi. Aldım kabul ettim yazarak totemimize dahil olabilirsiniz Aslan Burcu'm. Evet, gerçekten muhteşem üç kartla başladı. Devam edelim. Bu arada kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yapacağınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor arkadaşlar. Hangi niyetle destek oluyorsanız inşallah niyetleriniz gerçek olsun diyorum. Haydi bakalım. Unutmayın, kolektife bir açılım, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık almak isterseniz de Instagram Duru Alt Fal kanalımızdan ve açıklamalara bıraktığım linkten bize ulaşabilirsiniz. Ay benim pırlantam, güzel oğlum benim gelmiş buraya yatmış. Evet sevgili aslanlar. Şimdi genel enerjine baktığımda biraz olumsuza odaklanmışsın. Bazı işler beklediğin gibi sonuçlanmamış ve bu da senin yüreğine bir korku salmış. Sanki her şey öyle gelecek. Ee, sanki gizli bir şey var ve senin adım attığın her şey olmayacak gibi düşünüyorsun. Ee, ve bu da aslında etrafındaki insanlardan kaynaklı diyor. Çünkü e, birileriyle fikir ayrılığına giriyor olabilirsin. Ee, birileriyle hırslı insanlarla karşı karşıya lafın geliyor olabilir. Ee, mesela bir arkadaşın, kıskanç ve negatif düşünceli bir arkadaşın. Ee, sen şu işe gireceğim diyorsun, o da diyor ki mümkün değil, olmaz. İşte böyle insanların enerjileri, enerjisiyle kendini dibe çekiyorsun dedi. Ee, ve sürekli olumsuz düşünüyorsun diyor. Ancak yıldız kartı diyor ki kesinlikle tünelin ucundaki ışıktasın Aslan Burcum. Hayallerin gerçek olacak, bir dileğin gerçek olacak olarak verdi. Ee, ve burada bir zafer elde edeceksin diyor arkadaşım. Bir zafer, bir mutluluk elde edeceksin. Ee, ve en güzeli de ilk kartım. Ee, Eylül ayının dörtlü tarihlerine, on dördüne, yirmi dördüne ya da dört gün sonrası da olabilir. Kutlanacak o kadar güzel peş peşe haberler alacaksın ki e, Hem özel hayatında huzur ve memnuniyet, hem iş hayatında bir başarı, peş peşe gelecek güzellikler, peş peşe gelecek mutluluklar olacak dedi. Artık hayatında gerçekten zor zamanları sona erdirecek olumlu değişiklikler içerisine gireceksin diyor arkadaşlar. Peki devam edelim sevgili Aslan Burcu'm. Klasik tarot bize ne verecek? Savaş arabası, kupa kraliçesi, denge, ölüm, kılıç dokuzlusu, kupa ikilisi ve güneş. Oh çok şükür sonunu çok güzel verdi. Aldım, kabul ettim yazan herkese şifa olsun inşallah. Şimdi Aslan Burcu'm burada merakla beklediğim bir kişi ya da bir olay ya da bir haber var diyor. Şimdi burada diyor ki e, ölüm aslında bir bitiş ve bu bitişle sen bir huzursuzluk yaşamışsın. Ama ölüm aslında bir, bir yerde de yeniden başlangıç. Yani bitti dediğin yerde bitti artık, bu ilişki bitti, artık bu kişi gitti, artık bu iş bitti. Daha çok ilişkiyle alakalı verdi. O adam gitti, o kadın gitti, artık bu ilişki bitti dediğin yerde küllerinden doğacak. Yani bu ilişki bitmemiş. Ee, sıkıntıyı yaşamışsın evet, ee, ancak bu kişiyle de sonun mutluluk diyor. Netlik elde edeceksin dedi. Ve ilişki başladıktan sonra çok merak ediyorsun şu an o kişiyi. Ama ilişki başladıktan sonra da merak etme, ipler tamamen senin eline geçecek olarak veriyor arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Kule, kader çarkı, güç, tılsım dörtlüsü, adalet, aşıklar ve değnek altılısı. Şimdi sevgili Aslan Burcu'm, bir yıkım var burada. Evet, e, yıkılan kuleyle bir yıkım yaşamışsın. E, bu belki bir boşanma da olabilir. Çünkü mahkemelik bir durum, adalet kapısı. E, bir boşanma da olabilir, bir mahkemeyle kaybettiğin bir şey de olabilir. Ya da kaybettiğin bir para, mal, mülk varsa mahkemelik de olabilirsin diyor. Ee, şimdi bu yıkım üzerine bir de maddi sıkıntı var çünkü burada. Muhtemel maddiyatla alakalı bir yıkım, kaybettiğin bir para ya da iş de olabilir. Hakkını savunacaksın ve burada da hakkını alacaksın diyor güç kartıyla. Ayakların yere sağlam basacak dedi. Ee, yalnız şu iki kartım diyor ki zor bir karakter var, zor bir aşk, zor bir seçim, zor bir yol belki de. E, ve bu zor karakterle alakalı bir destek alacaksın kişiden, aklındaki kişiden. Sana karşı yapacağı bir destek. O alçak gönüllü gelecek. Sen de burada e, onu seçeceksin. Uzattığı eli tutacaksın diyor. Evet, devam edelim arkadaşlar.
Değnek ikilisi, tılsım ikilisi, değnek beşlisi, kupa üçlüsü, tılsım beşlisi, kılıç kahyası ve değnek kahyası. Evet, bu kısımla enerjisi tutan arkadaşlarım burada ee, kafa karışıklığım var Aslan Burcu'm. Yani bazı konuları böyle sanki çözememişsin. Yani nasıl desem burada şöyle anlatayım. Kafanda bir karışıklık var ve e, kafandaki bu karışıklık niyetindeki kişiyle alakalı. Şimdi bu kolektife bir açılım arkadaşlar. O yüzden size uyanı alın. Burada kolektifin bir kısımda, kolektifin bir kısmında üçüncü biri var diyor. Üçüncü kişiden kaynaklı kafan karışık diyor. Karşıdaki taraf evli de olabilir. Ya da sizin de hayatınızda biri olabilir. Üçüncü kişiden kaynaklı biraz kafan karışık dedi. O yüzden iki vakittir, iki gün, iki haftadır ya da iki yıldır savrulduğunu hissediyorsun. Netleşemiyorsun, emin olamıyorsun. Ee, ve duygusal olarak da ciddi manada yorulmuşsun. Şimdi karşındaki insan da birazcık küstah, patavatsız konuşmaları var. O yüzden biraz seni yormuş. Ancak burada önümüzdeki süreçte e, karşındaki kişiyle yapacağın bir konuşmanın ardından e, bir kutlama yaşayacaksın. E, ve bu kutlama e, sonucunda niyetindeki kişiyi seçeceksin. Çünkü seni bir konuda e, mutlu edecek, bir konuda ikna edecek olarak geliyor arkadaşlar. Peki sevgili aslanlar, duygular kartımız bize ne verecek bakalım. Aklınızdaki kişinin şu anki duygularına bir bakalım önce. Ve Eylül boyunca önümüzdeki süreçte neler olacak duygu olarak size ne aktaracak buna bakalım. Şimdi şu anki duygularına baktığında biraz kurnazlık yapıyor hala. Sanki vazgeçmiş gibi, sanki gitmiş gibi, sanki bitmiş, bitirmiş gibi hissettirmeye çalışıyor diyor. Aslında bunu size hissettirerek aslında adım atmanızı bekliyor dedi arkadaşlar. Birazcık özgürlüğüne düşkün bir karakter ama içten içe de hani vazgeçtim düşüncesini size vermeye çalışırken tamamen vazgeçmekten korkuyor dedi. Çünkü size birazcık saplantılı olarak bağlılık çalıştırıyor. Neyin kurnazlığını yapıyorsun o zaman? Ama burada bir kurnazlık yapıyor diyor işte. Hani kendince açık gözlülük yapıp sizin ona adım atmanızı e, bekliyor, umuyor diyebilirim. Peki önümüzdeki süreçte ne olacak dediğimde bu konuyla alakalı pişmanlık yaşayacak. Neden pişmanlık yaşayacak? Çünkü yalnız. Çünkü siz adım atmıyorsunuz. Ve burada bundan kaynaklı öfkelenebilir. Uuu, burada diyor ki arkadaşlar, öfkeyle, kasırgayla, fırtınayla karşınıza çıkabilir. Ve herhangi bir konuyu da bahane edebilir. Ama asıl sebebi, bu öfkenin asıl sebebi sizin onun istediğini eline vermemiş olmanız. Yani sizin o adımı atmamış olmanız. Atmayın, merak etmeyin, o atacak burada diyor. Bu adım ondan gelecek.
Peki sevgili Aslan Burcu'm, işaret kartımın size mesajı ne olacak bakalım. Üç tane kart alıyorum arkadaşlar. Şöyle birinci kartım, ikinci kartım ve üçüncü kartım. Videoyu durdurabilirsiniz. Ben beklemeyeceğim. Kartlardan birine odaklanabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz üçünü de seçebilirsiniz. Ee, odaklandığınız karttan gelen mesaj, e, mesajı alıp kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Haydi bakalım, birinci kartımı seçen arkadaşlarım, size gelen mesaj güven dedi. Tereddüt ediyorsan bunu geçiştirme. Kökenine in, içini kemiren e, şeyleri zamana bırak. Eğer devamlı şüphe içinde olursan doğru insanlarla birleşemezsin. Herkes aynı değil dedi. Ve ikinci kartımı seçen arkadaşlarım, cesaret. Cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da koşulların kölesi olursun. Delice risk alma ama sağlam zeminlerde daha azına razı olmak pahasına da cesaret etmekten çekinme diyor. Ve üçüncü kartımı seçen arkadaşlarım, bağımlılıklar dedi. Bağımlılık sadece nesnelere duyulmaz. İnsanlar birbirine de bağımlı olurlar. Sırf alıştığın için mutsuzluğa razı olup olmadığından emin ol dedi. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun diyorum arkadaşlar. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.